Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir pizzacı bölümüyle karşınızdayım. En son haberleri galiba izlemedik, bilmiyorum. Ee, haberler falan diyordu çünkü. Hiç param yok, tamam bana ver, benden yine. Ee, biz buna diğer bölümde vermemiş miydik? Ben bir ışığımı ayarlayayım. Işığımı ayarladığıma göre güzel bir pizza yapayım ben ona. Evet de o bize ne verecek ki? Çiçek mi vermişti? Ne çiçeği vermişti o bize? Patlıcan mı? Şu an rastgele bir şey salladım ama patlıcan dedim yani. Pizzada patlıcan oluyor mu lan? Bak merak ettim ha. O, çok teşekkür ederim bu senin için. Hani paran yoktu ya? Hı. He bu bizi denedi. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Tamam tamam. <coughs> Havada etli pizza totusu var. Sohbeti olmayan etler ama. Sohbeti olmayan etler ne ya? Ben o zaman şunları yapayım ya. Et dediğin ne olur? Yani kahvaltıda yediğin et türü salam, sosis. Ben ne yaptım ya? Ben bunu çöp... Hayır, çöpe atma. Ya. Abi fırından geçirirsin onu çıtır çıtır. Direkt öyle isteyen de vardır ha. Pizzacıdan isteyen var mıdır? Ne? Bak o benden çaldı ya, ben ona ödetirim. Sucuk iyi güzeldir, sosis daha iyi. Bak böyle işte. Sus, su. O zaman bu sucuklu mu istiyor? Nasıl ya? Dur ben ona güzel gülen yüzlü bir tane pizza. Dur şimdi. Hatta gülen yüzlü yapmayalım. Şöyle. Bir de böyle böyle böyle. Sana şekilli şutullu. Abi normal pizzaya benzedi ama bu. Ben buna yüz falan yapacağım diyorum da. Hep dediğimde de yapamıyorum. Ama yüzü seviyorlardır. Ha, ne olmuş ya? Başarım ne? Şu elmasları alalım. Ha, gerek yok bunlara falan. Ya seksen dört liramız var ya. dört parça acaba yeter mi? Ben ona bir sekiz parça olmuştur bu.
Teşekkürler. Tamam. Tahıl yok, acı yok. Tahıl yok, acı yok mu? Tahıl bu değil, bu değil mi? Acı bu. Bu tahıl değil. Bu da değil. O zaman şöyle. Bir şey mi isterim? Bu tahıl değildir değil mi? Bu tahıl değil değil mi? Bu tahıl değildir ya. Tahıl sucuk de sucuk mu oluyor? Ne oluyor lan? Sucuklu olmaması gerekmiyordu muydu? Tahıl yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza. Yarısı peynirli, yarısı sana. Ha dur ben de anladım. Şöyle burası soslu. Dur bir daha okuyayım. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu. Şuraya bir tane minik gülen yüz. <laughs> Şaşırmış sıra çizdik. Var da iki bölümdür şuna basmıyorum ha. Yok ya. Sal ben yeri yere vermem ona. Allah çaldı dükkana tapatı. Saat onda dükkan tapanıyor. Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosisiniz de varsa tadından yenmez. Tamam. Şöyle aslında şu an dükkan tapanıyor herhalde. Şöyle aslında kitap resmi yapıp verebilirdik. Onda bir sürü kitap vardı. Ham. Şöyle ham tek kelimeyle. Ham. Gözünü kapatıp pizzaya sucuklu fırlatmışsın. Lan bugün çok az kazancımız var ya. Dur lek. Arkadaşlar reklam geçti. Şöyle biz ne alabiliyoruz ki? yirmi lira fırın tamiri. Verelim mi fırın tamiri? yirmi lira. Sosis asıtanı tut. Sosis tamiri. Son yerleştirdiğin malzemeyi geri alır. Son yerleştirdiğin malzemeyi geri alır. Nasıl? Gerek yok ona. Malzeme rehberi her zaman görünür.
Daha uzun günler. Günler daha uzun. Bak çok iyi olur. Mutlu ha, ha ahali. Daha yavaş mutluluk seviyesi bize. Bak fırını full, pizzalar daha hızlı pişirir. Seri fırın. Onu alırım. Ee, detor falan alalım bari. Abi paramız yok ki bizim ya. Neyse sonraki gün. Pene. Pene yazıyor orada ne? Neyse. Hemen şunu bir sulayalım. Bana sos içermeyen bir peynirli pizza. Sos dediği ne ya? Bu herhalde. O zaman ben sana şöyle. Ah. Bir de ah. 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 Heh. Abi kesin beğenmeyecek ya. Biz buna şey falan da ekledik. Sucuk, sosis. O peynirli istemişti sadece. Şöyle acaba kesmek lazım mıydı? Neyse al. Buna çalışmaya devam et. Tamam ederiz. Zaten kârdayız da. Bir pizza istiyorum. Sucuklu olsun ama sosisli de olsun. Bak, kenarlarını hiç koymuyorum yoksa. O yüz, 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 yüz. Tamam. Bak yüz kalsın, yüz çok iyi. yüz paramız var şu an. Bu ayarlar falan diye. Neyse ben sonra basarım onlara. yüz par yüz lirayı bulduk. yüz dolar herhalde. Oluyor bu. Şöyle. Bu kadar sosisli olan bir pizza nasıl? Ya bak o on bir lirayı çalmayacaktın ya. Bugün basketbol maçım var. Tahvamı maçı verebilmem için iki klasik etli yemek şart. İki klasik etli. Yani bizim klasiklerimiz şöyle şöyle böyle. Böyle böyle böyle. O iki klasik istemişti değil mi? Heh, evet. Peyniri ben az koyuyorum. Peynir biraz zararlı.
Şöyle. Um, hadi hadi hızlı hızlı. Piş. Ha. Şöyle. Al. Ne dağınık yapmışsın, çok kötü. Bak o parayı alırım senin yüzüne vururum. Selam evlat. Oğlum Benjamin bana dükkan dükkanınızda bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Bu arada benim adım Jamin. Ya. Öf. Lafa daldırma ya. Böyle normal bir pizza işte. Ben ama düzgün yaparsam karlı olmam ki. Ya gerçek pizzacılar da dağınık yapmıyor mu bu arada? Ama benim kadar yapmıyordur. Bence. Yapıyor mudur? Yapmıyor mudur? Bilmiyorum. Ben, bence yapıyorlardır ya benim kadar dağınık. Aslında biz mükemmel pizzacı olarak güzel pizzalar da yaparız. Al şunu. Pizza lezzetli, bunun da çok güçlü. Hey lütfen biraz daha. Hayır veremem. Bak bugün çok kötü. İşler çok kötü, veremem. Ya ama bugün çok kötü ya. elli üç lira kazanmışız. Lan eks. Lan bir lira bile kazanamamışız bugün. Fırını tamir ettiriyorum. Şunu da alıyorum. Abi. Ben bayağı para kazanıp geliyorum bir iki yüz lira yapıp. Hatta vazgeçtim arkadaşlar. Vazgeçtim yani. Bu ne diyor? Hmm, mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Tamam. İyi derim. <laughs> Dur ben ona güzel bir tarif yapayım en iyisi. İkisini birleştir diyordu. Abi biz doksan lirayla falan başladık. Bir yüz oldu. Adamlar paramızı çalıyor ya. Öf kötü oldu bu. Neyse bu pizza güzel bir şeye benzedi ha. Şöyle. Böyle. Bir de şöyle, tamam. Hadi al bakayım. Bütün malzemeleri saçma sapan dağıl... Ya bak o dağılmayı ben... Vallahi para... Hot dog var mı? Hayır. Hot gibi ve...
Selam şey bilirsin mantarlı şey mantarlı pizza. Dur, sadece mantarlı. Bak direkt ayrıntısıyla söyleseler. Ben çok kötü kar ediyorum ama ya. Aa dur, bu arada şeyleri full gizledim. Çaktırmayın. Fırını da tamir ettik ya. Hem internet bağlantısı yok ya. Tamam o zaman. Biz, ben en son reklam çıkmasın diye interneti kapattığım için demiş olabilir. Bak mükemmel değil fakat bu ya okuyamadan gitti ya. Görünmez malzemeli bir pizza istiyorum, tam tıpkı benim gibi. Ne? Espri anlayışından görünmez sanırım, bir peynirli pizza lütfen. Abi görünmez pizza ne ya? Tam hiçbir şey görünmez, tadı normal ekmek olur. Aa bu arada tezgahımız büyümüş. Bizim farkında mısınız? İki tane pizzaya merhaba diyebiliyor tezgahımız. Aa, hadi hadi hadi. Al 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 al. Bu pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bir hot... Ya. Şu an hayatım tarma tarışıt ve karnımı doyuracak param yok, bana yardımcı olur musun? Sanki sana yardımcı olurum da olamam ya. Teşekkür ederim. Olamam ya. Peyniri ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Dur. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. O zaman peynir ve mantar. O zaman şöyle bir pizza yapacağım. Tamam. Peynir ve mantar harbiden uymuyor ama. Pe peynirle mantar seven var mı? Mesela böyle peynirin içine mantarı koyuyorsun yiyorsun. Yani öyle kimse yemiyordur mantıken. Biraz daha mantarlı olsa. Lan mantarlı mı? Kâr edemedik. Yine kâr edemedik.
Vallahi çıldıracağım. Vallahi vallahi. Bak vallahi çıldıracağım. Vallahi. Vallahi. Vallahi çıldıracağım ya. Vallahi. Dükkanımıza detor falan mı eklesek? Ekledim. Bunu eklerim ama param yok ya. O yüz liraya isterim. Bu ne? Hayır, değiştirmem. O kalsın öyle. Güzel zemin. Gerek yok zaten zemin falan. Gerek yok, gerek yok. Şu dörde ne? Olur. Alalım. Hmm. Aa, bak dükkan ama güzelleşmeye başladı ya. Masa ama şey bu. Bu ne lan? Aa, dükkanımız artık bayağı iyi. Umarım daha çok müşteri ağırlarız. E, bizim burada saatimiz vardı. Heh, günün ilk tardusu bu. Sana bir paket var. Bu patlıcan mı? Selam, benim adım Felicity. İç mekan ta- tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyalarıyla ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Tamam. Daha önce çok sevdiğim bir dekora batıp keşke başta bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedim. Mi dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. Öyle mi? Öyle mi? İşte sana küçük bir, bir hediye. Onu nasıl özelleştireceğini göstereyim. Evim. Artık nasıl yapıldığını öğrendin. Bu dekoru dükkanına yerleştirmek istiyor musun? Evim. Hayır. Evim. Evim ne ya? Evet mi? İsterim. Umarım dekorları... Hadi.
İki pe- pestatarian pizza alı. Pesta pestatarian. Pestatarian? Ne oluyor lan? Doodle'den araştırayım mı? Bilmiyorum ki ben. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben normal bir tane pizza yapacağım. Adam bana içindeki malzemeleri söyleseydi bana ne yani. Ama o pizzaya da para vermezsen alırım bu testereyi, senin kafana tırarım. Bak daha önce biz öyle çok müşteriler gördük. Biz sıkıntılı bir yeriz. Yani biz deliyiz. Burada deli, deliler yatıyor. İkincisi de varmış. Deliler yatıyor yani burada. İkincisi de var. Onuncu, aa, o pizza gitti. Abi çıldırıyorum ya. Bak umurumda değil nasıl yerleştirdiğim he. Bak yeter ki para versin. Yeter ki para veren altın bulsun ya. Aa yeni söz geliştirdik lan. Para veren altın bulsun. Para ver. Para veren altın bulsun. Para veren altın bulsun. Nasıl söz? Şöyle böyle ektirmeyle. Hadi. Mantarlı olmaması ya. Abi ben bilmiyorum bak bilmiyorum. Burada sekiz dokuz yaşında bir çocuk var yani. Pizza attığında kötü bir espri duymak ister misin? Hayır. Tamam be. Diyor ya bir de. Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Ya baban, o baban neye benziyordu lan? Şöyle mantarlı bam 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 bam. Ya bari o bize para versin ya. Abi yirmi liramız var. Bu arada videonun içinde söylüyorum bu sefer. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle abi bakayım. Pek orta. Selam, yarı sosisli yarı mantarlı. Tamam bak biz bunu daha önce çok yaptık. O yüzden yarı mantarlı. Yarı da şöyle bir sosisli. Bak bol sosisli yaptım para versin diye. <coughs> Hadi günde bitsin ya.
Çocuk sanki birazcık daha iyi olabilirdi. Tamam. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu olab- alabilir miyim? Bir sucuklu. Tamam. Biraz düzensiz oldu ama neyse. <coughs> Şöyle. Hemen para veren altın bulsun ya. Biraz fazla kestik ama neyse. İlginç. Selam her şey selam şey bilirsin mantarlı şey mantarlı pizza. Gitti. Dükkanımız zaten tapandan. altı lira karımız var. Ne var? Aldı bildiğimiz özel. Ben özelden bir şey alamıyorum ki. Dur şimdi. Arkadaşlar o zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.